Arkadaşlar merhaba, çok güzel bir sorunumuz var. Soruyu beraber çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar bir çember verilmiş. Çemberle ilgili bilgiler zaten çember üzerinde gösterilmiş. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şuradan bir şuradan bir uzatma yapalım. Yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir birleştirme de yapalım. Şöyle bir birleştirme de yapalım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edin. Şu yayı gören açı hangisi burada? iki alfa. E aynı şekilde burası da aynı yayı görmüyor mu? O zaman burası da iki alfa. Burası dikmiş. O zaman burası da dik. Şimdi şu üçgende, şu üçgende şurası ne olur arkadaşlar? Burası doksan eksi iki alfa olur. Sebebi arkadaşlar, sebebi de şudur. doksan eksi iki alfa ile iki alfayı toplarsak ne eder? doksan eder. doksan da burada yüz seksen. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olmasından dolayı. Şimdi peki burası komple ne olur? Eksi iki alfa ile alfayı toplarsak ne olur? Eksi alfa. Yani burası doksan eksi alfa oldu. Peki aynı mantıkla şu üçgene bakarsak, pembe ile çiz, e, işaretlediğim üçgene. Burası alfa, burası doksan. Şu y'nin değeri ne olur? doksan eksi alfa olur. Çünkü doksan eksi alfa ile alfayı topladığım zaman doksan, bir doksan da burada yüz seksen. Dikkat ederseniz şu üçgen için ikizkenarlık oluştu. Dikkat edin, şu biraz büyük bir üçgen için ikizkenarlık oluştu. doksan eksi alfa, doksan eksi alfa. Şimdi şuranın şöyle bir durumu da var arkadaşlar. Çember özelliğinden dolayı on iki, altı daha sekiz değil mi? on iki, altı daha on sekiz. Şurası da on sekiz olur. Çünkü eşitlik var çemberin özelliğinden dolayı. Şu yeşil kısım ile şu siyah kısım birbirine eşit olur. O zaman burası on sekiz oldu. Şimdi devam edelim. Peki arkadaşlar, e, normalde ikizkenarlığı yakaladık. Şurası komple nedir? otuzdur. O zaman burası da otuz olur. Şimdi şu üçgende işte bir de şu üçgende Pisagor yaparsak. Zaten üç, dört, beşin özel katlarıdır bunlar. Bu üçün altı katı, burası beşin altı katı, burası da dördün altı katı. Yani yirmi dört olur. Peki arkadaşlar biz devam edersek şuraya A dersek şunla şunun çarpımı şunla şunun çarpımına eşittir. Unutmayın. Yani A çarpı yirmi dört eşittir on sekiz çarpı on sekiz. Şimdi şurayı altıya böl dört, burayı altıya böl üç, burayı ikiye böl iki, burayı ikiye böl dokuz. iki A eşittir yirmi yedi ise A buradan ne çıkar? yirmi yedi bölü iki çıkar. Yani şu uzunluğumuz, şuradaki uzunluğumuz ne oldu? yirmi yedi bölü iki çıktı. Şimdi tanjant x dediği ifade karşı bölü komşudur. Yani tanjant x eşittir yirmi yedi bölü iki bölü buranın uzunluğu nedir? on sekiz.
Tanjant y dediği ifade, tanjant y dediği ifade yine karşı bölü komşu yirmi dört bölü on iki. Şurayı devam ettirirsek yirmi yedi bölü iki aynen yazarız. Burası on sekiz bölü birdir normalde. bir bölü on sekiz olur. dokuza böl üç, dokuza böl iki. Burası üç bölü dört oldu. Burası da iki olmadı mı? Şimdi ikisinin toplamını soruyor bize. Yani tanjant x'imiz üç bölü dört. Tanjant y'miz iki. Bunları toplarsak dört kere iki sekiz, üç daha on bir. on bir bölü dört çıkar arkadaşlar cevabımız. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.